Zor mu hep bu şimdi? Bu şimdi zor mu hep kardeş? Bu mu zor lan? Hemen win'e atıyorum, iyi izleyin tekte. Gel win kardeş. Alo. Benim Happy WHEELS'IM geldi. Kamerayı şöyle ayarlayalım. Tak. Az önce şöyle bir edit gördüm. Happy Wheels oynayasım geldi. Bak.
Atabaque, ela vem por cima do peru, encaixa shot.
Yeni Eren. Happy Wheels, Tops, Baldi, Undertale. Oynayacağım lan. Oğlum size karar verin. Happy Wheels oynayınca çocuk çocuk oyunlar oynuyorsun diyorsunuz. Oynamayınca özlüyoruz diyorsunuz. Oynayacağım lan. Bu videoda da garip garip hareketler yapacağım. Şimdiden uyarıyorum arkadaşlar. Çıldıracağım, delireceğim. Kendim olacağım lan. Bebeğim. Özlemişim lan seni Happy Wheels. Giriyorum lan moduma. Giriyorum lan. Ne yapıyorsun lan? Yaşlı adam. Bu hafta ne popüler maplerini oynayalım bebeğim. Bakalım paslanmışmış. Impossible Jump. Ya Eren Baba'ya Impossible reklam girip buradan. Impossible Jump. Eren Baba Impossible'ın olmadığını ne zaman öğreneceksiniz? This is impossible, trust me. Tekte geçersen bak şimdi bak. Bismillahirrahmanirrahim. Kanadımı kırdınız lan. Kanadımı kırdınız, uçamadım. Sakince odak moduna geçiyorum. Allah'ım bismillah. Cesedim girer sayılmıyor mu lan? 2 ekmek aldım. Eve gidiyorum. Ya sünnet niye ettiniz lan beni? Ah. Aha fake attım. Bismillahirrahmanirrahim. Kafan kopmasa iyi çocuksun da. Hayır! Hey! Eski Eren yeni Eren diye bir şey yoktur arkadaşlar. Eren diye bir şey vardır. Ah, acık şımarayım ya. Pro Games 2023. Pogo Games. Şimdi bu Fixit versiyonu. Stand here for Plaska. Ne Plaska ne lan? Plaska ne kanks? Kanks. Bu ne? Azrail'in tükmünü müymüş? Bam! Woohoo! Oğlum bunlar bizim için kolay şeyler. Ben 3 yaşındayken arkadaşlar Happy Wheels oynuyordum. O zaman Happy Wheels yoktu. 3 yaşından beri Happy Wheels oynadığım için çok iyi Happy Wheels oynarım. Dedem de Happy Wheels oynardı benim. O yüzden bu kadar proyum. Bak boss diyor. Dedemden bahsediyor. Dedem Happy Wheels'ı yapan adam. Aa! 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 Oh yeah. Hayır. Senin niye götün başına ayrı oynuyor evladım ya? Ha geçsene şuradan. Bu kadar zor olamaz ya. Murtaza buraya geçerse sana lahmacun ısmarlayacağım. Hemen nasıl tekte geçti? Sen terbiyesiz bir lahmacun seversin. Aa! He, buranın püf noktası arkadaşlar. Burayı geçtikten sonra aşağı düşmemek. Dahi miyim neyim? Tamam geçtim geçtim. Geçtim. Başardım anne. Hayır. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Cehennemin çukurunun kenarında duruyorum şu an. Allahu Ekber. Oh. Oh.
Alkışlar. Neyse dur biraz TikTok edit çıkacak şekilde pro oynayayım ya. Pogo Fight. Pogo oynadık. Battle Run Spikes. Tekte geçiyorum. Gözünüzün önünde açtım arkadaşlar. Battle Run'ı Muhittin'e geçerim ben. Tekte geçeceğim. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. TikTok edit, TikTok edit. Tekte geçiyorum. Geçiyorum. Geçtim. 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 Oh yes. Yes. Oh. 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 Tekte geçtim. Hemen hemen editçi tayfa. Bak gördün mü? Editçileri de düşünüyorum. Masaüstü simülatör bu ne lan? Windows XP mi çıkacak? Aa, troll kafa. Windows 10 mu ne bu? Steam'de ne oyun var? Şeye bağlanamıyormuş. <laughs> Steam koymuş içi boş ama. Boş Steam. Bilgisayarı kapayabiliyorum lan. Kapama lan bilgisayarı. O ne? Şiş çeken baba gibi kapattı. Discord'da ne var? Sebmod diye birisi var. Happy Wheels'ın Discord'undayız. Güzel. Buraya bir şey yazabiliyor muyum? Saçmalama. YouTube. Happy Wheels. Half-Life 3 ne zaman çıkacak? <laughs> Bedava virüssüz dolar yapma makinesi gibi bir şey diyor. Çöp kutusunda ne var? FBI kaçak dosyaları var lan. Epic Sick Tricks. Roomba Cat. Lan bunlar açısı çok güzel olmuş. I miss you Jane. I really do miss you. Gerçekten seni özlüyorum. Sınav dosyaları var burada. Hacker ha. Güzel, eline sağlık. Bu arada bana eren Happy Wheels mapleri yapın da çekeyim ya. Yapmıyorsunuz, çekemiyorum arkadaşlar ya. O Rope Swing. Happy Wheels mapleri nasıl yapacağınızı zaman göstereyim. Şunu bir dakika geçiyorum. Cemşit selamünaleyküm kardeşim, bak buradan böyle tek de geçiyorum. Hoppa, takla atarak geçerim ben arkadaşlar. Takke düştü. Kel gözükmedi çünkü lan takkeyi tuttu ipi tutacağına. Hoppa. Bir şairin sözü var arkadaşlar, çok sevdiğim. Kağıt kesiğinden daha çok çok acıtır Cemşit. O yüzden adam ol. Hemen geçtim gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bakın, bana map yapmak için başına sadece Eren veya Eren Buba yazmanız yeterli. Bakın Eren yazdığımız zaman burada search diyoruz. Ve burada en yenilere bakıyoruz. Bakalım en yenilerde ne yapmışlar. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül'ün 10'unda Eren Buba diye bak Nihat diye bir kardeşimiz Happy Wheels map'i yapmış. Bunu yaşlı amcayla oynayalım. Allah! Yanlış seçim, <laughs> yanlış seçim. Dur buraya Şişko Necati'yi sokabilirim aslında. Kıyma yemek ister misiniz arkadaşlar? Bak şimdi bak. Böyle aşağı iniyor. Of! Oha güzel aslında. Aa! <laughs> Kıyma makinesi. Bakın arkadaşlar bana böyle map yaparsanız oynarım. Bu benim ilk map. Eren Baba özel yapılmıştır. Hemen buraya Murtaza ile geçeyim kardeşim. Ya dur Murtaza ile geçmeyeceğim abi. Helikopterle yara yara geçeceğim. Şöyle bir katliam çıkartalım Allah! <laughs> Dur kimseyi öldürmeyeceğim bak. Canım kardeşim map olduğu için kimseyi öldürmeyeceğim. Çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Hayır. Yanlışlıkla birkaç kişi öldürmüş oluyorum arkadaşlar. Hiç kimseyi öldürmeden geçeceğim bu map'i. Hop! <laughs> Böyle bana map'ler yaparsanız arkadaşlar atın da ben de oynayayım da. Özledim yani, böyle garip komik map'ler yapın. Elevator crash. Asansör patlamış. Hayır imdat! Nasıl? Ayakta yere yatmam lazım. Yere arkadaşlar. TikTok'ta izledim ben. Ben TikTok'ta izlemiştim. Bir dakika. Ya da birini tutayım. Mahmut! Mahmut birlikte ölmeyelim Mahmut. Lan ayaktayken öldüm. Hanımefendi özür dilerim. Poponuza çimdik attım yanlışlıkla, bilerek yapmadım onu. Özür dilerim. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Aa yaşadım. Hanımefendi poponuz beni yaşattı. Taş gibi poposu vardı. Yaşadım galiba. Allah Allah ya. Ölmeden önce cenneti... Tövbe estağfurullah. Battle Run Spikes. Hem Battle Run hem Spikes. Tekte geçiyorum. İzleyin arkadaşlar. Bak sol elim kulağımdayken. Ha, ben bunu az önce geçmiştim zaten. Tekte bir daha geçeyim. Bak. Alo şu an FBI ile Dafuk'la konuşuyorum şu an. Skibidi falan yeni bölüm. Aa kendimle konuşuyormuşum, pardon arkadaşlar. Tek elle kazandım. Burada İspanyolca bir şey yazıyor. Dan replo logras. Ne demek?
Oh! Zor map bu şimdi? Bu şimdi zor map mi kardeşim? Bu şimdi bir dakika. Dur. Sen zor map yaptığını mı sanıyorsun ha? Sen zor map yaptığını mı sanıyorsun lan? Bir dakika ya. Bu ne? Bu zor map mi şimdi? Bu mu zor? Bu mu zor lan? Atlayarak geçerim. Ben gideceğim ki. Ben gelirim böyle. Mahmut yürü git. Bak bak Mahmut'u kullanacağım oraya. Mahmut yavrum git bakayım. Şu piskleti it böyle he. Hop. Heh, Mahmut onları itsin. Mahmut anneni yolla. Oğlum bu zor muymuş acaba lan? Eren Baba için hiçbir şey zor değildir arkadaşlar. Ha illa şunu mu yapacağım? Bak. Ah bu mu? Bu mudur birader? Ayıp diyeyim, burada çoluğum çocuğum var lan benim. Bak popom mopom elliyor. Yani arka cebimden para çalmaya çalışıyor. Neymiş? Mini pocket alacakmış. Yok Roblox yükleyecekmiş. Ben gidiyorum Mahmut. Rusya'ya kaçıyorum ben. Hop. Kafayı kırdı. Hayır! Ölmedim. Bir bacağım koptu, bir şey olmaz. Rusya'da yeni bacak alırım kendime. <laughs> Hadi. Hadi Muhittin. Animatronic Antics. Bu ne? Aa güzel map mi bu? Cemşit merhaba kardeşim, bayağıdır yoksun. Ben gidiyorum buradan. Niye öldüm ben durup dururken? Allah mı çarptı beni? Bu ne lan? Friday Night Funkin' miydi bu? FNAF. Aa FNAF map'i. FNAF map'lerini çok kolay geçebilirim arkadaşlar. Sadece bekliyoruz şu anda. Aa bunun açılması için bir şey mi yapmam lazım? Üstüne atlasam geçemez miyim? Bence geçerim. Bismillahirrahmanirrahim. Zor. Nasıl geçeceğiz la bunları? Üstüne atlayamıyor muyum ya? Böyle Oza! Ben bunların üstüne atlarım aga. Ben Eren Baba'ya atlarım aga. Ben Eren Baba'ya atlarım. Ben atlarım. Ben atlarım. Ajda! Hain. Ha. Oha ne kadar güzel yapmışlar. Şurada gözüken şeyleri bulmam gerekiyormuş. Başka nerede var ki? Bir de mikrofon istiyor benden galiba. Geriye mi gitmem lazım o zaman? Hanımefendi yürü gidin. Burada bir yerde mi lan? Aha burada. Oha zekiyim ha. Niye o kadar zeki bir insan? Olmadım lan. Oldu işte kardeş, bulduk hepsini. Ama muffin'ı da buldum ya. Bak küçük kafayı da buldum. Oyun bug'a girdi ama. Haksızlık yapıyorsunuz beyefendi. Ha iki tane bulmam gerekiyormuş. Ama bu oha. Buldum. <laughs> Gözündeymiş. Oha güzel PVC map yapmışlar ha. Görmeli geliştirmişsiniz. Abi. Benim bu yaptığın kavgada yapılmaz. Aç yolu uzattın artık. Uzattın artık. Let's eat, ye onu ha. Siz bir şey istiyor musunuz beyefendi? Ben geçiyorum buradan yavaş. That color was the small present, two guesses. Küçük olan ne renkti ne demek ya? Küçük hediye ne renkti diyor. En başta küçük hediyeler mi? Gri. Değil mi lan? Buradaki en küçük hediye ne renk mi? Neredeki en küçük hediye ne renk? Geride gidemiyorum. Aa oldu galiba. Kırmızıymış. Attım tuttu ha. Bal sporu ben. Annem bebekken beni balla yıkamış. Allah. Tehlikeli olmaya başladı. Başımız belaya girecek. Bir şey gördüm. Orada bir şey var. Gitmek istemiyorum ki oraya. Nasıl geçeceğiz oradan? Görüyorum kafası orada birader. Ben buna gitmek istemiyorum ben. Geri gideceğim. Ananı orada da var. Oğlum gözükmüyorken mi gitmem lazım acaba? Ha burada. Kafa. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir oyun mekaniği? Lan GTA 6'da yok bu mekanik. Bu nasıl bir? Hala bir yerimden kan çıkıyor. Neremden kan çıkabilir? Hayatımı kaydırdınız, hala kan çıkartıyor. Aa bottle flip. Gel TikTokçu editçileri. Arkadaşlar en zor nerede? Win var şurada bir tane. Hemen win'e atıyorum. İyi izleyin. Tek de zıbabci zıba. Ha bak bu da bir hareketti bu arada. Kendi kendime bottle flip yaptım. Tekli win. Gel win kardeş.
Tek de yaptım gördünüz. Ne yapayım? Soyunayım artık. Ne yapayım? Ben niye bu kadar iyi oynuyorum ya? Neden bu kadar iyi oynuyorum ya? Of, çok iyi oynuyorum ya. Yok mu şöyle eğlenceli bir şey ha? Gel hadi tekrar Tarzan olalım. Huga buga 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 buga. Aman oynamıştım. O Spike Fall. Tekte geçeyim mi? İyi izleyin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim sen yardım et. Aa! Geniş almam lazım biraz. Oldu, bu oldu. Bu olur hocam. Bu olur. Aa! Bu sefer oldu. Bu olur. Aa! Oğlum bu çok geniş. Bu ne? Tamam, bu oldu hocam. Bu net. Bu net oldu. Zor gibi gözüküyor. Aslında sadece aklım doluydu. Anılarla aklım doluydu kardeş. Bu geçti arkadaşlar. Net bilgi yayalım. Aha, o kadar ucundan nasıl öldün lan? Bu oyunu büyük bir ciddiyetle oynamam gerekiyor artık. Bunu hissediyorum arkadaşlar. Hadi yavrum. Of. Of, kalbime iniyordu lan. Bir an yeteneklerimi kaybettim sandım ya. Kazanamayacağım sandım. Güzeldi. Eren Happy Wheels mapleri yaparsan arkadaşlar Eren Baba veya Eren Başla yayınlayın ki ben de Happy Wheels videosunu çekeyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Gülmüşsünüzdür. Her zaman gibi gülmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 çok. Bye bye.